Evet, böylece yeryüzünde dağlar Allah yarattı, vel cibale evtâda, beşik gibi dünyayı hazırladı, toprak hazırlandı, elementler hazırlandı, uzayda üretildi, dünyaya transfer edildi, göktaşlarıyla vesaireyle değişik yollarla toprak hazır, dağlar hazır. Ancak bunun üzerinde başka şeylerin de olması gerekiyor.
Gerekiyor.
Bunlardan birisi atmosfer yapısı, gazlar ve atmosferin yapısı. Biri su, biraz önce arz ettiğimiz gibi bir parça. Şimdi hayatın olması için bu toprağın olması yetmiyor. Dağların olması yetmiyor. Bizim nefes olarak alabileceği, canlıların yaşayabileceği bir oksijenli ortam gerekiyor.
Atmosfer olması.
Daha önce de arz etmiştik, bu atmosferin olabilmesi için, havanın olabilmesi için üç şart gerekiyordu. Dünyanın kritik kütlesi ayarlı olması lazım. Bugünkü gibi birçok irili ufaklı büyüklükler düşünün. Bunun içinden en ideal olanı seçeceksiniz.
Evet.
Olasılık olarak zor.
Hı hı. Evet.
Ay gibi bir uyduya sahip olmanız lazım. Onun oraya gelip oturması, ayarlanması, büyüklüğünün, küçüklüğünün önemli. Çünkü bugünkü büyüklükte ay gibi bir uyduya ihtiyacımız var. Yoksa tektonik levhalar hareket etmeyecek, içinden gazlar dışarıya çıkmayacak. Üçüncüsü de dünyanın ısısının ayarlanması lazım. 150 dereceyi aşan bir ısınma olursa çok sıcak bir yapıda dünyanın etrafındaki bu gazlar durmaz, atmosfer dağılır gider.
Uçar. Evet.
Demek ki 3 tane şart hazırlanması gerekiyor. Ama bu var olması için, içeriği için değil.
Hı.
İçeriği %78 azot olacak, %21 oksijen olacak, %1 diğer gazlar olacak. Dünyada güneş sistemindeki diğer gezegenlere baktığımızda böyle bir yapı yok hepsinde. Etan gazı var, metan gazı var, yoğun buhar var, sıcak var. 200 derece, 300 derece, 600 derece sıcak, eksi 150 derece soğuk olanları var. Dolayısıyla dünyadaki iklim ve dünyadaki gaz karışımı çok farklı. Onlara benzemiyor, diğerlerine benzemiyor. Bir defa %78 azot olması çok manidar ve düşündürücü. Böyle bir soy gaz diyelim, inert gaz, aktif olmayan, kimyasal etkileşime çabuk geçmeyen bir gaz. Buna nitrojen ne diyoruz? Azot. Bilirsiniz yine konu dışı, antiparantez, otomobil lastiklerine, özellikle yarış otomobil lastiklerine nitrojen basarlar.
Nitrojen basıyorlar.
Isınmayı engelleyici bir gaz. Bir de aktif olmadığı için lastikleri okside etmiyor.
Hı.
Kauçukları zarar vermiyor. Yani lastik yumuşak kalıyor olduğu gibi.
Dolayısıyla daha sağlıklı.
Gaz.
Bu açıdan nitrojen basma gazları kabul etmez bunu ama fakat işin doğrusu budur. Evet, onun için havadaki %78 azotun dünyanın iç kimyasal yapısının ona göre ayarlamış olması lazım. Başka gazlar da çıkabilir yani. Olabilir de. Başka elementlerin şeyler de olabilir. Onun için %78'in azot olmasına göre dünyanın yapısının, iç yapısının ayarlanması lazım.
Azot olması.
Ama bir de %21 oksijene göre ayarlanması lazım. Oksijen de biliyorsunuz çok aktif bir gaz. Buna rağmen onu %21'de sabitleyebilmek bayağı zor bir iştir. Çünkü sürekli başkasıyla birleşen bir gaz. Onun için %18'de düşerse biz zehirleniriz. Canlılar açısından hayata elverişsiz olur. %23'e yükselirse bu defa da metabolizma yanar bizim. Yani uçaklar havada %23 oksijen olursa uçak motorları infilak eder diyorlar. Dolayısıyla bütün canlılar kimyasal, gizli kimyasal hani kömürün içten içe yanması gibi.
Hı hı.
Durduğu yerde kömür yanar yani. <clears throat> Onun gibi bir şey. Canlıların hepsi yanar gider. Onun için oksijenin %21 olarak sabitlenmesi.
Sabitlenmesi.
Tabi bunun için de bu sabitleme mekanizması kolay bir iş değil. Cenab-ı Hak okyanuslar oksijen salıyor. O yolla takviye ediyor. Çünkü başkasıyla sürekli aktif bileşik yapabilen bir gaz. Sürekli o seviyede tutulması lazım. Daha sonra da bitkiler karbondioksit alıyor, fotosentez yapıyor, şeker yapıyor. Bu arada oksijen serbest bırakıyor. Onun için ormanlar, dağlar zehirli gazları temizliyor demiştik biraz önce.
Oksijen depoları. Evet, temizliyor.
Bu %21'lik oksijenin aktif olarak sabit tutulması söz konusu. Yani sürekli azalabilecek, çoğalabilecek bir gaz ama 4 milyar yıldır %21'de sabit tutacaksınız bu miktarı.
Sabit.
Yani müthiş bir olay. %1'de diğer gazlar. Onun için dünyadaki atmosferdeki bu kimyasal bileşim ve dağılım bizim hayatımız açısından kritik önem taşıyor. Bildiğiniz gibi beyin 5 dakika oksijensizliğe tahammül edemez. Ölürüz yani. Beyin hücreleri özellikle diğer hücreler de öyle şeker ve glikoz kullanır. Diğer hücreler öldüğü zaman biz çok fark etmeyiz ama beyin öldüğü zaman, beyinden hücre öldüğü zaman bir ele ayak kumanda etmez, organlara kumanda etmez. Onun eksikliği çok çabuk hissedilir.
Hissedilir.
Evet, onun için beyin hücrelerinin ölmemesi lazım. Havale geçirme bunun için riskli. Beyin hücreleri o yüksek ateşte ölme ihtimali söz konusu. Onun için oksijenin de eksilmemesi gerekiyor bizim ihtiyacımıza göre ve tabii buna göre de bir akciğer içimize yerleştirilmesi gerekiyor.
Sabit eksilmemesi gerekiyor.
Buna da işaret etmiştik daha önceki programlarımızda.
Evet. Hı hı.
Onun için düşünün bakın, senin akciğerinin büyüklüğü, Dünyadaki oksijen oranının miktarı, diğer gazların miktarı, bitkilerle karşılıklı bir oksijen ve karbondioksit alışverişi, fotosentez gibi hadiselerin hepsi hayatı ilgilendiriyor.
Azotun miktarı, evet. Alışveriş.
O zaman hayatı yaratan, güneşi yaratan, hayatı yaratan, ayı yaratan, hayatı yaratan, dünyayı yaratan, toprağı yaratan, oksijen elementi yaratan, senin beynini yaratan, bütün bunları kim ise, hepsini kim ayarlıyorsa ortaklaşa, hepsini o yapmış.
Ancak bunları yapabilir. Evet.
Bunların hepsinin olasılıklarla denk gelmesi gibi hadisenin olması söz konusu değil.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Onun için Cenab-ı Hak yine elem necel arda mihada vel cibale evtada ve halaknakum ezvaca ve cealna nevmekum sübata ve cealna leyle libasa ve cealna nehara meaşa ve beneyne fevkakum seb'an şidada. Başınıza 7 kat gök diyor. Çok sağlam 7 kat gök yaptık.
Allahu Ekber.
Atmosfer, bir de o yönü var.
Atmosfer.
Seb'an şidada. Mesela en yukarıda manyetosfer var. Güneşten gelen iyon rüzgarları kuzeye ve güneye kaydırılıyor sürekli. Kaydırılmasa güneşten gelen iyon rüzgarları canlıları öldürür. Bugünkü bütün elektronik yayınları engeller. Yayın bile yapamazsınız. Allah onu dünya engelliyor yukarıda. Dünyanın içine girmesine izin vermiyor. Sürekli yoksa geliyor. Güneşte o kadar sıcaklık var ki 5000 derece, 6000 derece yüzeyinde 2,5 milyon derece etrafındaki taş kürede oradan o kadar foton, o kadar iyon yayılıyor ki çok yoğun yani. Onlar engelleniyor. Dünyaya girmesi engelleniyor. Engellenmese burada hayat olmaz. Enerjiler ortalığı karma karışık eder. Seb'an şidade. Ozon tabakası var. Güneşten gelen sık dalga boyu, kısa dalga boyu, kuvvetli enerjileri süzüyor.
Oh.
İhtiyacımız olan kadarını geçiriyor, fazlasını geçirmiyor.
Hocam vakit.
Yoksa bütün protein molekülleri parçalanacak. Isıyı muhafaza ediyor. Yoksa mesela her gece bizim ısımız kaçsa her gece eksi 30-40'ları buluruz biz ve yeryüzünde bir tek yeşil bitki göremezsiniz.
Eksi, evet. Aman yarabbim.
Onun için seb'an şidade basıncınızı ayarlayacak, sıcaklığınızı ayarlayacak, zararlı ışınları önleyecek, zararlı iyon rüzgarlarını önleyecek, sizi koruyacak. Başınızda sağlam seb'an şidade diyor Cenab-ı Hak.
Aman yarabbim.
Dünyayı beşik gibi hazırladık.